Evet arkadaşlar, şimdiki bölümümüz Mezunlar Derneği bölümü. Her hafta bildiğiniz gibi bir değerli konuğum oluyor. Bu haftanın konuğu ise Barış Atar. Kendisi İstanbul Beykent Üniversitesi Sinema ve Televizyon bölümünden mezun. Tabii ki şu anda aktif olarak yaptığım iş ise hem yazarlık hem de çizerlik. Tabii neler yapıyor? Nisan 2008'den bu yana Penguen dergisinde çiziyor. Barış Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Hemen öncelikle şunu sorayım. Her hafta, her ünlümüze soruyorum bunu. Öğrencilik zamanlarınızı özlüyor musunuz?
Öğrencilik zamanlarımı aslında özlediğim zamanlar oluyor. Çünkü şöyle eğlenceli bir öğrencilik zamanı yaşadım. Cihangir'de oturuyorduk o zamanlar.
Aslında her öğrencinin oturmak istediği bir yer.
Tabii öyle oldu. Böyle bir yandan da hayalimdi. O zamanlar işte okuyorduk dergilerden, mergilerden işte Cihangir'de karikatürlerden olsun, filmlerden görüyorduk Cihangir vesaire. Sonra hayalimiz gerçekleşti. Bir şekilde Cihangir'de ev tuttuk. Gene aynı sınıftan bir arkadaşımla.
Mezun olduktan sonra yoksa okurken mi?
Yok, okurken oldu. Ama ilk sene çok çok kötü geçti. İlk sene şeydeydik. Cihangir'de değildik. Beylikdüzü'ndeydik.
Ha, bayağı bir ters.
Bayağı bir alakasız bir yer oldu.
<laughs>
Sonrasında Cihangir oldu. İlk başta Beylikdüzü'nde geçti. İlk geldiğimde dedim neredeyim ben? Allah.
Tabii sizin oturduğunuz dönemlerde metrobüs yok.
Yoktu. Yani çok bambaşka bir yerde.
Bayağı bir sıkıntı, <laughs> bayağı bir sıkıntı yaşamışsınız.
Yani tabii alakasız bir yerde.
<laughs>
Sonra tabii Cihangir'e geçtikten sonra okul Taksim'e taşındı. Sıra Selvilere taşınmıştı. O zamanlar tabii daha eğlenceli olmaya başladı. Hem bir de o zamanlar işte kısa filmleri falan çekmeye başladık. İşte projeler geliştirmeye başladık. Ben de bir yandan televizyona çalışmaya başlıyorum o zamanlar yavaş yavaş. Animasyon falan yapıyordum. Güzel de eğlenceliydi yani. İyiydi.
Peki şimdi hep şu klasik bir şey vardır. Bu öğrencilik hayatınızdaki yaşadığınız şeyleri işte yabana atmayın, işte bugünler çok değerlidir. Bugün mesela yine Cihangir'de otursanız o günkü tatları alabilir misiniz? Yani o günkü zevkleri, ne bileyim, aynı ortam olsa bile öğrencilik hayatını halen yaşayabilir misiniz orada? Hani o zevkler, o ortamlar.
Ya şöyle durum oluyor. Şimdi İstanbul'da bir eve taşındığın zaman ilk başta mutlaka bir komşuların olmaya başlıyor. Bir ev sahibin oluyor. Şimdi o ev sahibinle bir ilişkin oluyor senin. İşte onlar sana işte bir yandan öğrenci gözüyle bakıyor. Bir yandan işte sanatla uğraşıyorsun. İşte karikatür çiziyorsun ya da animasyon yapıyorsun. Bir yandan o gözle de bakıyor. Öyle bir iletişimde olmuş oluyor. Güzel olurdu tabii ki, yine güzel olurdu ama
Aynı tat olmaz galiba.
bilemiyorum yani çok o anla ilgili bir durum. Belki de olmazdı. Çünkü farklı Farklı oluyor yani o zamana göre daha değişik.
Peki kampüsteki hayatınız nasıldı? Ya kampüste de çizer miydiniz böyle oturduğunuz yerde aralarda, ders aralarında?
Kampüsteki hayatım. Çizerdim. Derste de çok çizerdim.
Hocanız falan.
Ha, ya <laughs> hoca değil de böyle işte genelde grup oluyorduk arkadaşlarla, iki kişi falan filan.
<laughs>
Kendi aramızdaki geyikleri falan çiziyorduk. Muhabbetleri çiziyorduk. Bir de yani zaten bizim bölümümüz sinema televizyon olduğu için çok fazla hani hocalar da hani yapmayı böyle çok disipline bir ders anlayışı ve okul anlayışı yoktu. Hani istediğimiz zaman derse giriyorduk, istediğimiz zaman çıkıyorduk. Biraz rahat özgürlüğümüz vardı yani. O yüzden güzeldi, eğlenceliydi.
Siz tabii bunu çizmeye öğrencilik zamanınızda başladınız.
Evet. Aslında yok, çocukluktan itibaren başladım. Tam öğrencilikten, yani çocukluktan gelen ama sonradan daha da tutku haline dönüşen bir şey oldu.
Peki şunu soracağım. Bu usta çırak ilişkilerini. Sizin usta çıraklık döneminiz nasıl geçti? Yani çıraklık döneminiz nasıl geçti? Hocanız nasıldı? Bu dönemi nasıl atlattınız? Yani bu çizimlere başlarken sizin feyz aldığınız kişi kimdi?
Ya birçok ustayla birlikte çalıştım. Yani güzel animatörlerden tutun da, güzel usta çizerlerden tutun da çok büyük ustalarla çalıştım. Hepsinden ayrı ayrı feyizler aldım. Hepsinden ayrı ayrı ilhamlar aldım ve hepsinden ayrı ayrı tecrübeler edindim. Hem karikatür konusunda olsun, hem animasyon konusunda olsun, hem vizyon konusunda olsun.
Ben mesela aynı dönemler yani lise ve ortaokul döneminde mesela şeyi çok beğenirdim. Robinson Crusoe Cuma'yı. Mesela artık yok.
Ben de çok okuyorum.
Dersteyken mesela sıranın altında açıp ders dinliyormuş gibi onları okurdum. Fakat şu anda yoklar zaten. Bitti galiba değil mi Robinson?
Ya aslında tabii karakterler bitmiş oluyor ama çizerler bir şekilde çizerliklerine başka şeyler çiziyorlar.
Tabii çizerler başka şeyleri çiziyorlar şu anda.
Her çizer belli zamanında tiplerini bitiriyor. Eğer zamanı bittiyse başka mecralara akıyorlar.
Buna peki nasıl karar veriyorlar? Hani etki tepki mi oluyor yoksa kendileri mi artık o konuda bir şey üretemiyorlar? Hani mesela sizde oldu mu hiç? Mesela bir karakteri hiç bitirdiniz mi? Ya ben artık bu karakteri üretemiyorum. Ya da dışarıdan hani bu okuyucularınız tarafından bir şey mi oluyor?
Etki tepki de oluyor. Ya aslında şöyle bir durum oluyor. Bir tipi yaratıyorsun. Sonra beğeniliyor, seviliyor. Belli bir dönem geçiyor. O döneme kadar sonra zaten mizah anlayışı da değişmiş oluyor. Başka bir mizah türü gelişmiş oluyor ya da farklılaşmış oluyor. O dönemde sen de ona göre başka bir ayak uydurmaya çalışıyorsun aslında. Ayak uydurmaya çalıştığın için farklı tipler çıkıyor ya da sen artık yenilemeye çalışıyorsun kendini. Biraz da kendi hani karikatüristin kendini yenilemek isteme durumu da var. Hani başka şeyler de yapmam gerekli mi acaba?
Yeni karakterler.
Ya da yeni karakterler yapmam lazım mı acaba? Yoksa hani sadece karikatür mü çizmem lazım? Hep böyle kendinle soruyorsun ve cevaplıyorsun, öyle buluyorsun aslında.
Peki şunu soracağım.
Aslında gerçekten burada editörüm de güzel bir soru hazırlamış. Bunu şahsen ben de çok merak ediyorum da. Bu çizdiğiniz karakterler, hayali karakterler mi yoksa dışarıda gördüğümüz, sizin gördüğünüz insanlardan mı örnek alarak çiziyorsunuz, yazıyorsunuz?
Yok, hayali olmuyor aslında. Biraz aslında en çok kendini çiziyorsun.
İç dünyanızı.
Kendi iç dünyası da değil de yani kendi yaptığın şeyleri yani kendine göre, ama başkalarını da çizebiliyorsun tabii. Başkasından da etkilenebiliyorsun. Ama kendine özgü, kendi yaptığın şeyleri çizmek hem daha ayrı bir zevk veriyor hem de okuyucu daha çok seviyor galiba. Hani ben mesela mini çakalı yaparken kendi yaptığım şeylerden ulan dedim böyle bir şey var. Hani böyle bir formata sokup böyle bir sunsam bunu çizsem bakalım ne olur diye. Sonra sevildi mesela. Sonra herkes dedi ki ya ben de yapıyormuşum bunu.
Şimdi Barış Bey, biz sizlerin yazdığı yazıları okuyoruz, gülüyoruz, eğleniyoruz, çizdiğiniz karakterlere bakarak. Peki bu işin muhakkak stresli yanları da vardır. Biz bu kadar eğleniyoruz ama siz de bu işten bayağı bir bunları yaparken stres altında oluyorsunuz. Bu işin stresli yanları nelerdir?
İşin stresli yanı espri bulmak. Esprileri bulurken, üretirken belli bir süreç var. Belli bir hani bu bir mesai yaratıyorsunuz. Hani şu kadar gün espri bulmaya harcamalıyım diye. Ya da işte Perşembeden başlayacağım, cumartesine kadar espri bulacağım diye belli bir zaman dilimi yaratıyorsunuz. O zaman dilimi içerisinde o zaman esprilerin artık son dönemi, son süreci yaklaşana kadar stres katsayınız yükselebiliyor. Ama bulduktan sonra çok ya gülüyorsunuz ya da çok rahatlıyorsunuz. Hani bir iki tane bile bulsanız, hani 5 tane bulmanız lazımdır. 2 tane bile bulsanız o sizi çok rahatlatıyor.
Bulamadığınız zamanlar oldu mu hiç? Haftalar.
Bulamadığınız zamanlar diye bir şey yok. Bulmak zorundasın.
İlla bulacağız yani.
İlla bulacağız.
Ya peki böyle yani işte bu da kalsın, bulamazsam bunu kullanırım dediğiniz zamanlar böyle espriler oldu mu hiç? Ya bu espriyi saklayayım.
Ya şöyle durumlar oluyor. Şimdi hepimizin belli ya defterleri oluyor böyle. Donelerini, işte fikirlerini yazdığı ya da işte kağıtlar oluyor ya da işte telefona yazıyoruz, bir yere yazıyoruz. Bir yerlere mutlaka bir notlarımız oluyor. Onlar bir zaman sonra artık bir arşive dönüşüyor. Eğer çok bulamazsak o arşive bir dönüş yaşanıyor. Ama tabii ki birebir aynı espriyi almak, çizmek değil de hani şu zaman şu zaman şu fikri bulmuştum. Şu fikirden bakalım başka neler çıkartabilirim. Ne çizebilirim, neler üretebilirim gibi bir durum oluşuyor.
Artık son zamanlarda mesela Twitter ve Facebook'ta birçok çiziminiz orada yayınlanıyor.
Evet.
Böyle hani herhangi bir izin alınmadan, izinsiz bir şekilde sizler tarafından da ya da normal sıradan bir vatandaş da bunu yayınlıyor. Bu sizin yararınıza mı yoksa zararınıza mı oluyor? Yoksa bu gizli bir reklam mı oluyor?
Şimdi şöyle,
Bilinçsizce yani.
aslında ikisi de birbirini besleyen bir durum oluyor. Şimdi karikatürler internete koyulmaya başladığı zaman İnsanlarda şey durumu oluşuyor. Ya zaten dergi, o zaman dergi niye var? İnternet varken zaten internetten okuyoruz. Ama bu şeyi derginin kağıtta alıp elde dergi olarak okunmuş olması samimiyeti çok ayrı bir yere ayırıyor. Teknolojiden çok ayrı bir yere götürüyor. Yani dergide okunmakla bilgisayarda okunmak, teknoloji dijital olarak okunmak arasında belli bir fark var bence.
Muhakkak fark var. Yani şuna dokunmakla cep telefonuna
Tabii ona dokunmakla bu hissi, ha evet bu hissiyatla yani ya da işte bir de böyle şey bir samimiyeti var derginin, işte alıyorsun, işte orta sayfasını birine veriyorsun, işte şey sen okuyorsun, böyle paylaşımlar falan oluyor.
Aynen.
Yani dergiyi kağıt olarak elinde okumanın samimiyeti bir başka geliyor bana. O yüzden ikisi birbirine ayırıyor diye düşünüyorum. Ama internette yayınlanmasının da işte beslediği bir tarafı da var. İşte o zaman da herkes görmüş oluyor. Dergiyi almayan da okumuş oluyor. Karikatür okumuş oluyor sonuçta. İlla gidip dergiyi satın alması gerekmez ama karikatür okumuş oluyor. Sonuçta karikatür okumak da güzel bir şey.
Peki bir mizah dergisi <clears throat> hazırlanış süreci nasıl? Yani bu dergi bizim elimize gelince kadar nasıl bir süreçten geçiyor?
Şimdi yazar ve çizer kadrosunun ilk başta sabahlama gününden önce belli bir hazırlık süreci var. Bu süreç içerisinde eğer çizerler esprilerini buluyorlar. Yazarlar da belli konularını buluyorlar, fikirlerini buluyorlar. Sabahlama gününe kadar. Sabahlama gününe kadar herkes konularını ya da esprilerini bulmuş geliyor. Eğer çizebilenler de çizmiş, getirmiş, hatta bitirmiş olarak bile getirebiliyorsun. Böyle bir süreç var. Sonrasında o gün sabahlama günü içerisinde gündeme bakılıyor. Yani gündemle ilgili, politikayla ve gündemle ilgili karikatürleri bakıyoruz, esprileri buluyoruz. Sonra sabahlama gününün pazartesi günü oluyor. Pazartesi gününün işte saat 8-9 akşama kadar da kapak, derginin kapağı bulunuyor. Sonrasında da sabahlama başlamış oluyor. Eğer bitirmiş olanlar bitirmiş şekilde gidiyorlar. Bitirmemişler de sabahlıyorlar. Ya evlerinde sabahlıyorlar ya dergide sabahlıyorlar. Böyle bir süreç işliyor.
Şimdi animasyonlardan bahsettiniz. Hani klipler olsun, yani sinemadan çok klip yapmak istiyorum dediniz. Sizin aynı zamanda da delimasyon.com adlı bir siteniz var, animasyon siteniz. Peki Türkiye'yi animasyonda nasıl buluyorsunuz, nerede görüyorsunuz? Ya da Türk halkının ilgisi nasıl?
Şimdi zaten Türkiye'de bu işi yaptığımız için zaten belli bir komiğin içindeyiz yani. Çünkü kendimize ait bir komiğimiz var zaten bizim ülke olarak. Ama işte çok dışarıdan fazla bakamıyorum. Çünkü o kadar kendimize ait bir mizahımız var ki. Çok dünya bazında çok evrensel karikatürler ya da çok evrensel animasyonlar vesaireler çok farklı durabilir bizim Görüşümüze göre. Ama kendi şeyimizde, kendi bünyemizde biz zaten çok komiyiz ve çok ürettiğimiz şeyler çok kreatif ve çok güzel. Yaptığımız çizim tarzımız olsun, tiplemeler olsun, daha kendimize ait bir mizahımız var. O yüzden ben
Bize has bir...
bize has bir durumumuz olduğunu görüyorum. O yüzden iyi görüyorum.
Peki genç çizerler hiç böyle yanınıza gelip ya ben bunu çizdim, böyle bir espri yaptım size böyle gösterenler oldu mu üniversitede öğrenciler?
Tabii ki dergide de oluyor zaten. Dergide de ya da internetten gönderenler oluyor. İşte nasıl çizmeliyim, nasıl yapmalıyım, nasıl şey yapmalıyım. Elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Hiç böyle bir yetenek buldunuz mu bugüne kadar?
Yani o böyle belli bir kişiyle sınırlandıramam. Geliyor, gelenler ve çabalayanlar var, uğraşanlar var. Çok da iyi yere gelecek, çok da başarılı, genç yetenekli çizer arkadaşlarımız mevcut var. Ama çok fazla değil. Çok fazla değil. Biz çok daha çok daha fazla olmasını istiyoruz.
Peki son olarak şunu soracağım. Genç çizerler için verebileceğiniz tavsiyeler neler olabilir burada?
Şöyle bu işe ve tutku olarak bakıyorlarsa, eğer tutkularıysa gerçekten hiçbir şekilde ileri gitsinler, çok çalışsınlar, çok çabalasınlar. Özellikle fikir ve espri anlamında. <clears throat> Yani sadece çizgi açısından bile değil, eğer bir animasyon yapıyorlarsa ya da müzikte bile bir şey yapıyorlarsa, bu bir tutkuysa bunu hiçbir zaman bırakmamaları lazım. Çünkü her zaman mutlaka dış faktörlerden bir baltalayan ya da bir şey yapan birisi olacaktır. O yüzden her zaman önlerine baksınlar ve devam etsinler, çok çalışsınlar diyorum.
Biraz da utanmamaları gerekiyor değil mi aslında?
Tabii ki yani
Ben çünkü kendim yerine koyuyorum da böyle hani ilk çizmeye başlayan birisi olsam genelde göstermeye utanırım. Belki size yani bir usta olsa karşımda.
ama zaten ama biraz çizerlerin zaten içinde vardır o çekingenlik. Yani ya acaba bunu çizmesem mi ya da acaba bunu yapmasam mı? Biraz bir cesaretsizlik durumumuz var. Çünkü biraz kendi iç dünyamızda yaşayan insanlar olduğumuz için öyle durumlarımız var ama tabii cesaret de lazım. Yani gelip göstermek adına.
Yani önemli olan diyorsunuz cesareti bulmak.
Tabii o cesaret de olması gerekiyor. Birazcık da özgüven olması gerekiyor.
Peki, çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Bir şey değil, ben teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, bu haftaki Mezunlar Derneği bölümümüzde de bu kadar. Şimdi biz ne yapıyoruz? Tekrardan kampüste gezmeye tozmaya sizlerle devam ediyoruz.